Sağlam bir şey. Ananı avradını ne oluyor?
Anayla.
Hazır mıyız? Fena fenasal video yok. Millette yok bu olay.
Allah Allah.
Gerçekten çok fena bir şey. Çok fena bir şey. Bir de YouTube'a selam. Hazırız. Go ready ya. Gayet güzel, gayet hype'lı bir şekilde. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten yani şoklarıma uğradığım gene bir olay var. Ciddi anlamda biz normalde sarıyla beyaz mumyayı beklerken PUBG daha paylaşılmamış ve paylaşılacak büyük ihtimalle. Ben bu videoyu paylaştıktan sonra artık her yerde görebileceğiniz bir trailer olacak ama gerçekten yeni mumyayla alakalı çok değişik bir bilgi geldi. Mumyanın artık tam haliyle son halini, kız mumyacının son halini ve yeni arkadaşlarımızı, yeni misafirlerimizi göreceğiniz bu videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Daha bunun üzerine bir de klasik kutumuz geldi. Buz diyarı değil, yeşil buz diyar, yani yeşil diyar dediğimiz bir M4'cüğümüz geldi. Onun açılımında göreceksiniz. Bu video bayağı dolu dolu olacak. Şimdiden siz güzel izleyin, beğenisine salıyorum artık arkadaşlar. Bu kız firavuncuğumuz. Bunlar biziz. Sasuke Masuke ben. Burada gördüğünüz gibi arkada ve tabii ki 7 yıldızlı artık yeni firavunumuz.
Oy.
Ve bunun da tabii ki iki tane yardımcıları abicim, yardımcıları.
Kocası.
Bunlar da iki yardımcısı.
Ay.
İlk defa bir mumya karakterinde böyle gerçek yüzlü bir tipe yer verdiler. Burası ayrı bir dava. Gördüğünüz gibi iki mumyanın da yanında bu şekilde görebiliriz. Hatta bu resmin daha da kalitelisini açayım size. Gördüğünüz gibi oyunumuza bu mumya kötü mü iyi mi? Ben direkt chatten anlık bir efekt toplayacağım. Siz onları bir yazın iyi mi kötü mü diye ama bence şu kız çok iyi. Bak bu kız çok iyi. Kız firavunu da gayet tatlı ayarlamışlar. 7 seviye firavun da çok çok güzel. Buradaki kızcık da çok tatlı. İki kız da yani bunları çok yapamamışlar ama iki kızcık da çok iyi. Bence mükemmel. Bence mükemmel. Çok az kötü görüyorum. Çok az kötü görüyorum. Tabii ki siz izleyiciler de yazın. Beklediğinize değdi mi diye. Sarıyla yani şurada tek kötü bir haber var. Ne oluyor anasının şimdi tövbe estağfurullah.
Ne oluyor anasını satayım?
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ya benim tek üzüldüğüm şey bu oldu arkadaşlar. Sarıyla beyaz mumyanın gelip gelebileceğini herkes tartışıyordu. Yüksek ihtimalle sarıyla beyaz mumya gelmeyecek. Ben onu söyleyeyim. Gelme şansı nasıl olabilir? Eski çarkın üzerine ekleme yapıp bunları ekleyip getirtebilirler. Veyahut da şöyle bir senaryo da olabilir. Biliyorsunuz ki genellikle gösterilen kıyafetler oluyor çarkta. Çevirmede mevirmede neye gelecekse. Onun yanı sırasında bir de satın alınan yerde belki de oraya sarıyla beyaz mumyayı koyabilirler. Ben de kesin gelecek diye duydum. Sarı mumyayla beyaz mumyayı ama bununla getirtmeyebilirler. International TV gelecek söylüyor falan da arada bir öyle bir o infolar %100 doğru çıkmıyor olabiliyor. Onu ben size söyleyeyim. Yani o sandıkta da gelebilir. Burada gelme şansını biraz düşürdüler ama sandıkta daha sonra getirtilebilir. Yani öyle ya da böyle gelecek. Ama şu an gelme ihtimali bir tık daha gecikmiş olabilir. Bilgi dahilinizde olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel beğeniciklerinize sizler güzel beğenicizi atarken biz de artık yeni gelen klasik sandığımızı açmaya geçiyoruz diyorum. Let's go. Arkadaşlar sesim yankı yapmasın ama Sasuke seni bakayım yapıyor mu yankı? Hey!
Yok sıkıntı yok.
Gel gel. Tamam, sıkıntı yok. Oo arkadaşlar. M4'cü. Tamam bir dur. Bir dur Sasuke. Sasuke.
Ha, tamam tamam okey
Sasuke bir dur.
Sasuke.
abi. Tamam tamam.
Ana avrat hepsini ana.
Bir daha atarsan. Aslan parçası kafanı isten uçsun.
Hocam.
Tamam al abi.
Arkadaşlar.
Ok.
Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değiş.
Hızlıca bu videoyu yapmamız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi size tatlı karşınızda yeşil M4. Yeşil M4'cük var. Bu buz değil, bu yeşil M4 ve bir yandan gördüğünüz gibi ya hani set yeşil ya.
Bence yeşil değil abi. Sebze. Sebze işte.
Sebze M4. Evet, sebze. Sebze M4. Havuç var yersen, yeşillik var yersen. Tatlı güzel bir şey arkadaşlar. Onun yanı sırasında sizlere bir konuda teşekkür etmek istiyorum. Zaten Sasuke fazlasıyla uğraşabilir. Sasuke bir davet atabilir misin ya bana? Lütfen şimdi at.
Ha eyvallah tamam.
Şimdi atmıyor. Ben atıyorum. Bak bak ne yazıyor burada?
Tamam attım.
Yükselen yıldız. Oy bir.
Oy no bir.
Number one.
Bak bak özel kıyafetiyle.
Gel TikTok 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 bekle bekle
Vay.
Allah belasını vermesin.
bekle. Özel kıyafet bak iyi izle.
Bende de Superstar 2. Hemen ben de yapıyorum hareketimi.
Hop.
Yaptım.
Abi doğru düzgün bir şey yap da.
Tamam.
Yeter yeter.
Şu an yükselen yıldız 1 görüyorsunuz. Gerçekten tatlı bir şekilde. Vallahi ya oylama oldu. Oylamada bize çok destekli bulundunuz. İşte Sasuke'de kendisi çok uğraştı. Gerçekten çocuğa bir heves verdik ya. Bir amaç verdik. Çocuk gerçekten parçaladı geçti. O at çocuk ağlıyor orada. Bana popülerlik. Neyse boş verin.
Hı.
Bundan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sasuke adına. Sasuke de sizlere zaten defalarca yayında teşekkür etti. Değil mi lan Sasuke? Tamam, teşekkürler.
Evet abi doğrudur.
Tamam, teşekkürler. Ben çok fazla boş yapmayıp hemen siz güzel izleyicikler. Dünkü video 31 bin beğeni geldi, ayıp ettiniz. Bir 40-50'ye yükseltelim bunları deyip günün ilkini siz güzel izleyicilere açıyorum buradan, tamam mı? Tak. Direkt gelmesi yok mu M4'ün? Direkt gelmesi yok mu? Ha?
Kurtaralım değil mi abi?
Lastik,
Yok.
Ayağa geldi.
tekerlek.
M4'ün lastiği.
Tekerlek geldi. Bir de bende bu arada 170 tane kutu var. Bence harcayayım ben buna. 1719 taneyi anında nasıl harcadığımı gördünüz. Yani benim limitim yok arkadaşlar.
Helal olsun abi.
Bana yanlış yapanı ben anında harcarım.
Helal.
Bunu böyle harcadıysam. Haftalık bu arada arkadaşlar ben size söylemiştim ama bilmeyenler için tekrardan söylüyorum. Nereden alınıyordu lan?
Bu materyaline boya mı?
Buradan materyal alabiliyorsunuz. Hem bir boya 568 UC, bunu da her hafta artık alabiliyorsun.
Bak boya gördün.
Bunu bilmeyenler varsa artık söyleyeyim. Boya alayım mı? İstiyor musun inatla boya?
Al abi.
Orada bu ne?
Bak.
Günlük ücretsiz boyaları alıyorum, evet.
İşte al bunları abi işine yarar. Mantıklı bence.
Arkadaşlar boş bir muhabbetti. Teşekkür ediyorum bu güzel vaktinizi bizlere ayırmaya devam ettiğiniz için. Ben günün ilk onlusunu siz güzel izleyicilere burada gelsin. Geldi. İzle de geldi. Geldi.
Geldi geldi ya sıkıntı yok.
İzle. İzle. Rahatta kal. Rahatta kal gel.
Bence bir askeri sandığa bir çökelim abi. Çok mantıklı bir
Abicim
Çok iyi geldi.
düşünce.
bir tane de arkasına hiç böyle çaktırma. Tamam, şuradan birkaç tane açalım arkadaşlar. Buradan bir üzerimizdeki o kötü enerjiyi yayalım, anladın mı? Kötü o enerjiyi yayalım.
Mami abi diye.
Yani bu kötü enerji gaz çıkarmaktaki olan o kötü enerji değil. Kötü üzerimizdeki bu auracığı bir atmak lazım. Tamam, bir daha geç kapattım.
Tabii.
Ama takılarak açılıyor. Ne için? Gelmesi lazım.
Gelecek bir şey. Gelecek.
Nereden biliyorum Mami abi?
Takıldı.
Ay!
Ay bu çanta çok güzel ya.
Evet, bu oyunun en güzel bende var ama bende var. Bu çok güzel bir çanta. Oyunun en ufak çantası diye geçiyor bu arada. Bilgi dahilinizde olsun. Daha önceki videomda söylemiştim. Arkadaşlar bu arada sizlere bir sorum olacak. Hazır biz bunu açarken gerçekten bunu canı gönülden dinlerseniz çok sevinirim. Şimdi hadi be. Bu ne lan? Aha, gözlücüğünü aldım.
Aa, lan, aa, bu nasıl bir gözlük?
Hemen bunu anneanneme paylaşmak istiyorum. Bahçe perisi gözlüğü.
Bahçe perisi.
Şey diyecektim ya, bu arada elimden geldiği kadar güzel kontentler size çıkarmaya çalışıyorum. Bu güncelleme videoları falan var ya, beta videoları, işte oradan hani böyle size önünüze sunuyoruz falan. Onları beğeniyor musunuz? Yani ne tarz içerikleri de görmek istersiniz? Böyle bir fikirlerinizi bir yazarsanız sevinirim. Eskisi gibi challenge'lardan geri bir şeyler yapalım mı? Yoksa şu an 10 numara 5 yıldız mı ilerliyoruz? Bence çok güzel ilerliyoruz gerçekten. PUBG kanalları arasında halen... Ay! Bu hangi M4?
Aa, dostluk maçı.
Güzel. Değildi. Değildi.
Abi bende yokmuş. Hay ananın.
<laughs> Biz başka bekliyorduk.
Bir de yukarıdakinin şansı arttırılmış diyorlar. Allah belasını versin. Alihan yazdı. Alihan gel. Alihan'la ne yapmış? Bu arada buradayım, bu ara yükselişteyiz yine biz lazım erkenden go. Şey diyor Alihan. Şu an çok iyi gidiyoruz
<laughs> Çevirelim.
Like'lar yapıştıralım.
izlenmelerde. <laughs> Like'ları, beğenileri yapışan daha iyi.
Abi.
Gerçekten. O zaten bunu biliyorsunuz.
Abone olalım, zilleri açalım. Hemen.
Ekranda gösterir Alihan. Bu zili açan kullanıcılar TR'deki en fazla zili açılan kanal bizim kanal. Bunu biz başardık yani. Bundan dolayı size çok teşekkür ediyorum. O zili tüm olarak ayarlayanlar. Bir zil açmak var. Bir de o zile bir daha tıklayıp tümü yapmak var. Böyle etrafında bir tane çizgi oluyor.
Helal olsun.
Bir normal zilin bir yanında bir çizgi. O bizde çok fazla.
Adamsınız adam.
Zili açanlar da çok fazla, ayrı bir kategori. Bir de zili tümü olarak açanlar da çok fazla. Bundan dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar daha da kendi. Hadi be, oyunu bir kandırdım.
Da
Akla bir sayı tut Sasuke.
Değil mi abi?
Bırak. Sana bırak diyorum, bırak. Hadi bebeğim.
O yüzden dedim abi zaten de.
yediği severiz.
Hadi. Ya şu pezevenk gömleğinin de
Ben niye tuttum abi? Bu niye ki bu kadar gereksiz bir şey?
Solkay da bana aynısını yapıyordu. Ben de gerek bulmuyorum artık Sasuke'ciğim böyle şeyler. Abicim bana şu setimi verir misin?
Helal olsun.
Tabii efendim.
Lütfen. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bence biz şu gün şunları harcayalım.
Biz aynen taktik yapalım.
Bekle. Biraz şunlardan açalım. Şu beleşleri bir harcayalım. Tamam. Tak tak. Biraz UC'li harcamak lazım ki gelsin. Gelmedi. Hop bir daha bir tane alttan. Hop. Beyni yanıyor. Şu an oyunun beyni yanıyor. Yanmıyor. Beleşler bitti. Beleşler bitti.
Bir sıkıntı var.
Ya bunun nasıl şansı yükseltilmiş? Ben Allah beni yaksın halen de anlayamıyorum. Bunun şansı nasıl yükseltilmiş olabilir ya?
Ama Alihan geldi, kesin çıkacak.
Alihan.
Ben geldim diye hiç çıkmadı.
Aha!
Aha.
Alihan helal lan.
Oğlum oha lan.
Helal lan sana Alihan.
Helal lan sana Alihan. Bir çık bir daha gel. Attım seni.
Mami abi maymun yapalım bir Alihan abi.
Bir daha gel.
Attım Alihan'ı. Alihan bir daha gel. Geldi gene.
Geldi hadi.
Bu da bu sefer de olursa harbi zirvede bırakırım yani.
Lan dön lan bir sarıcık. Hadi be.
Ah lan.
Hadi be.
Yeter tamamdır.
Yani.
Devam. Ha bende var.
Oy.
Bize diyor
Yok sende yok o.
Var ya.
duydun değil mi?
Bende var ya.
Bir yandan nefese bak.
Bende var ya.
Bak,
Dostum bende var artık bana. Geldi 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 geldi. Hadi. Hadi. Hadi.
Ah lan bu ne lan?
Ne alaka lan?
bizde var mıydı lan?
3 tane var bende.
Varmış.
Yani 3 tane vardı abi, ben
Yani
Evet.
geldiğimden beri görüyorsun yani. Nasıl çıkartıyorsun.
tabii tabii Alihan abi.
Boş şeyler çıkıyor Alihancığım.
Tamam Alihan.
Böyle bir şey.
Alihancığım boş şeyler çıkıyor.
Olsun olsun.
Boş yapmayalım lütfen. Hadi boş yapmayalım. Boş şeyler çıkıyor derken hadi geldim orada bir tane.
Ana avrat.
Yoruyor. Yeni bu kutu yoruyor.
Canım sıkılacak.
UC yüklemek istemiyorum tekrardan ya. Lütfen bir defa da bir farklılık yap. UC yüklemede çıkarsın bana ya. Hadi ya oğlum. 4 tane de bundan var.
Zaten seti yarıda daha ne istiyorsun?
27 tane bundan var. 24 tane, 28 tane bundan. 1331 tane. 13'ü ters çevir 30 ya.
Oha.
Aa.
<laughs> Oha.
Hatta kafasını ben çıkardım, ben sana maçta atarım abi.
<laughs>
Tamam. Sen kafasını çıkardın mı?
Evet.
Nereden çıkardın?
Seti öyle mi tamamlayacağız?
Açtım abi, şansa valla çıktı işte.
Hayır. Hayır.
Ya bize doğru setten bir şeyler ver.
Bu da yokmuş bende. Ya yeter. Bu da yokmuş bende. Oğlum bunlar ne ya?
Nasıl bir eğlence var?
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
Ayıp oluyor.
Ama siz misafir değilsin. Aha! Ya bu vardı.
Ya geldi zaten.
Ya yeter.
Oha.
Oha.
Ulan bu ne anasını satayım?
4 tane ne o?
Biz şu an neye çıkartmaya çalışıyoruz abi? Ben hiç görmedim.
Ananı.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Ayıp ya. Ağır ağır ederim ama olmuyor işte.
Yani
Bak işte.
Yo.
Yani şimdi ne dedik ki sanki yani Allah Allah.
hadi geliyor, geliyor. Gelmiyor.
Şampuan gel.
Geldi bak.
Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim.
Ne istiyorsun şu an, ne lazım sana Barış abi söyle.
Bak geldi. Ya bu da geldi, bu da geldi, bu da geldi. Aptal oyun. Bum.
Oho.
Bir tane daha vurdum. Abi geçti, hiç vermiyor. Bana ne lazım biliyor musun? Silah lazım. Kafası sende varsa evet.
Silah. Aa, kafası var tam silah. M4'e tıklayalım, set değişelim.
Öyle abicim çok güvenmiyorum öyle taktiklere de olabilir ama gene deneyelim.
Ben tekli aç abi 3 tane.
Hatta yapayım mı? Yakınlaşayım.
Kolay çıkacak gibi bir şey ya.
Ha.
Niye çıkmıyor?
Evet çıkmıyor çünkü diğerlerini çıkarttık.
Gelecek gelecek, rahat ol.
Çıkmıyor çünkü diğerlerini çıkarttık.
Yok mu bug'ı yapmamız?
O bug'ı yapsak mı? Çok ama klasik çok kalabalık kutu yani, anladın mı?
Lan.
Bak bir,
Evet.
Çok kalabalık ya.
iki defa tıklıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Sonra hoca alma yerine çıkıyoruz. Sonra bir daha kapatıyoruz. Sonra geliyoruz. Sonra buna geliyoruz.
Tabii.
Sonra açıyoruz. Ve geliyor. İzle.
Bu taktik işe yaramaz değil kardeş.
Aa.
İstemen lazım. Demek ki ben yeteri kadar istememişim.
Hadi lan.
Hadi lan.
Aha. Aa.
Aa, 3 tane verdi aynısını.
Giy giy, ben giyeceğim o seti giy.
Ben bir çıkıp bir daha gireyim abi. Bak şimdi iyi izle.
Tamam. Ben bir de kıyafette duracağım. Tamam, bir de kıyafette de durdum. Bir de böyle deneyeceğim.
Tam şu anda bas.
Gelmezse sıkıntı hala, maaşına 500 düşerim. Gelirse 500 TL eklerim maaşına.
Allah Allah, yine bize girdi ama.
Aha.
Bu ne oğlum?
Ay anasını avradını verecek
Bu set
Yani
sandım lan.
güzel set.
bir şey çıktı sonuçta.
O set güzel set.
Bende de var Barış abi.
Evet evet, o şövalye set güzel. Ben bayağı istiyorum izleyici. Abi bu set ne ya? O çok kaba. Hemen hemen bir şey bulun la sette hemen.
Yo doğru.
Hadi degenli.
Hadi yeşil diyarı. Hadi yeşiller diyarı. Hiç de sevmem yani.
Ver bize artık şunu.
Hiç de sevmem.
Ay.
<laughs>
Ben de diyordum ne eksik?
Oha ne güzel bir şeymiş lan bu.
Evime bir tane DJ eksik. House DJ ya.
Abi bir de şansı yükseltilmiş ha. Yalan dolan.
Çok iyi.
Evet, yalan dolan Allah beni yazsın.
O büyük yalan bu arada.
Alakası bile yok.
Yalan dolan.
Harbiden ha.
Ananın
Ay anasını
Allah
ananın
avradı. Bu var mı sende?
Allah.
ananın var.
Yanlış set aldık.
Aa DJ dedi lan sana DJ.
Bu setini istediysen al bunu da dedi.
Hayır. Daha zor çıkması gereken şeyler kolay çıkıyor. Kolay olan çıkmıyor.
Evet.
İnanılmaz.
Ha. Öyle mi?
Bu seti.
Oğlum senden problemim var ha. Karşıma geçme.
İşte sadece M4 lazım.
Şimdi bu silahla bunu kapıştırsak ne olur?
Aa orada
Yani.
Arkadaşlar
Diğer M4 daha iyi
yok yok.
ben bir uç
bence.
Yani çok da değmez gibi abi ama yani içerik sonuçta.
izleyicilere her zaman en iyisini çıkarmak lazım. Arkadaşlar yükledik, girdi gene. An itibariyle tekrardan yükleyip geldik biz buraya. Yani şunu, evet, bu setin sadece böyle oynamak iyi değil. Bir kafasını da alsam ya da bir silahını da alsam bir alacak ya. Bir şekilde alacak.
Yanlış silah ya.
Yanlış M4. Gerçekten bokunu çıkarttılar bu olayın. Ya bizim hesap, benim hesaba keşke böyle şansımı bir tık arttırsa. Ben zaten kullanmıyorum bunları. Yani böyle gösterip çıkartayım göstereyim yani. Bu zamanında onun linçini yiyordum ben. Bayağı şanslıydım çünkü. Diyorlardı ki işte bu çocuğun hesabını ucu yüklüyor abi. Dur şu M4'ü seçelim elimize. Bir de şu setleri giyelim. Belki olay buradadır. Anladın mı? Biz bunu istiyoruz hani.
Ya ters köşe.
Ha, fake mi adam diyorsun ha?
Yüksek bir gene aklımı kullandım, beynimi.
Çok çok iyisin. Tam kutuda kerizdi.
Hiç gelmemesini ayrı beğendim. Bir daha. Kastı verdi. Kastı verdi. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim.
Versin artık.
Sarı döndü verdi. Ana başa geri döndük gibi hissettim çünkü başaramaz bu şu an.
Abi,
Gerçekten şansı yükseltilmiş diyorlar da yok yani. Yok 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 yok. Bak işte.
Ay yeter
Ya
Yokmuş bende.
be.
var var var.
Yokmuş yokmuş,
Yok
aa
bu yokmuş.
muymuş?
yokmuş bir de. Yok.
Yokmuş.
Aa, sende
Olmayan set çıkardık.
Ama iyi de işte bunun
mavisi vardı, sarısı.
Olmayan.
kırmızılar daha zor değil mi çıkması?
Evet. Abicim bak şurada yazmasına göre bizimki şu, tamam mı?
Öyle mi diyorsun PUBG?
%2.72. Bir de chain up diyor.
Bir de artmış.
Yani %3-4 oluyor falan. Ben 0.5'i 4 defa çıkarttım ya da 5 defa. Yani yeter.
Ya yalan dolan abi bunlar, inanma.
Yeter. Hadi be kardeşim.
Öyle mi? Harbiden yalan dolan.
Garga burnu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel PUBG.
Garga.
Gerçekte seni ayakta alkışlıyorum ya. Mükemmelsin. 10 numara 5 yıldız bir oyunsun.
Hadi.
Ya sis bombasını verdi.
Ay tamam.
Lan kullanmıyoruz ki sisi biz.
Harbiden onda düzeltme der ya.
Bak var, çekemiyorsun direkt.
Kaç yıldır öyle?
Bayağıdır öyle. Bir sene, 1,5 senedir öyle.
Çekilmiyor ya, lanet olsun.
1,5 senedir bomba bug'ı.
Niye düzeltmediler?
Mallar çünkü. Hadi. Just do it. Do it.
Ya kardeşim
Dönmedi bile.
Abi git git ne yap biliyor musun Barış abi?
hadi.
Ne yapayım?
RP puanlarını harca hepsini.
Ha, bir de bugün Royal Pass'ın son sezonu. Royal Pass'ın sezonun son günü dedik.
Yani bu gece ay ay anasını.
Ya 4 defa aynı, 3 defa aynı silahı verdi ya.
Abi çok benziyor.
Abi verdi sandım ya.
Birbirlerine çok benziyor ya. Sadece birinin ucu pembe, diğer ucu mavi.
Kardeşim çıkar gelsin de artık uğraştırmasın beni de ya.
Bir de ne?
Video uzuyor. PUBG Mobile.
<laughs> Ala'nın da derdi
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Vermezse de vermesin. Sokarım böyle sete. Harbi bak ben gıcık kaptım.
Kaskı.
bence de değmez abi ya, boş ver.
Uyuz olduk. Ne alaka o kadar çıkmama.
Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
<laughs> Hiç.
Tek tek açalım son. Ve bırakalım. Ben zaten diğer setler bende yoktu. Onlarla oynayalım. Bir fake atalım. Ananı avradını.
Oha ciddi mi bu?
Yine kırmızı çıktı tekte.
Aa.
M4 hariç hepsi çıktı herhalde.
Bozuk abi bu, boş ver.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Ben yapacağım şeyi söylüyorum.
Kafasını alamadı.
Bak hemen gel buraya.
Kafasını ben açacağım sana Barış abi sürpriz.
Kafası sen atacak mısın bana?
Tamam bende.
Bak bak al sana kaskı direkt nasıl oturttum üstüne.
Oha harbi güzel.
Bir.
O setin değildi mi abi o?
Ha, M4'lerine gir bakayım.
Değil.
Belki bir sebze M4'ü var.
Güzel ama ha, güzel.
Hayır hayır.
Sebze M4'ü.
Aha sebze M4'ü.
Aha.
Tamam dedi.
Bence biz bu çıkartmadığımız M4'ü oynayalım.
Evet.
Ha,
Aynı.
Bu kadar da uyumsuz olamaz ama yani.
Havuç eklersin. Uyumsuz mu cidden? Kafasını veriyorsun değil mi Sasuke sen? Ben sana bir de buraya bir de yeşil bir çanta takayım.
Oha.
Lan. Lan.
Badana.
Ne oluyor oğlum?
Aa, senin hesap bozulmuş abi.
Ne? Kask takıyor oradan. Anla ne?
ne oluyor lan?
Hayır, kaskı çıkarınca bir dakika.
Aa,
Aha.
Aa kask bozuk.
Oh.
Şey, başka
Aa.
<laughs>
kaska denesene abi. Başka kaskı takıp denesene.
oyunda da gözükmüyormuş bir de.
Aa.
Aa, o kaskla alakası
Yok lan.
Aha.
yok. Tüm kasklarda mı? Lan yeşil bir şey var orada.
Aha.
Yeşil saçı takmadı mı?
Oo süper.
Aha. Süper.
Harika.
Gerçekten uyum üzerinde uyum arkadaşlar.
Oho.
Gerçekten biz girip oyunumuzu oynuyoruz.
Gayet iyi.
Vallahi çok isterseniz açarım bunları daha sonra video. Şu an girip oyunumuzu oynuyoruz. Hızlıca siz güzel beğenicikleri atarken biz maça geçelim diyorum. Let's go. Vay, gelen var, gelen var.
Ne başladı abi?
Okey, yanında arabacığımız da var.
Araba da var.
Arabacık benim.
Şura sağ köşe.
Tamam tamam Sasuke bir sakin ol. Kaktüs ben sebze adam burada ya. Bir sakin.
Sebze adam.
Sebze adam burada arkadaşlar. Hemen sebze adamlar sağıma direkt bir takım atladı mı? Yok, bizim adammış o. Ben bir ortaya oynadım. Silah elimde küçük kötü. Adamsın Crazy. Crazy gördüm. Vannak ama silahsızdı galiba baitliyor Sasuke.
Geliyor ha. Çok iyi.
Abo.
Ne yapıyor lan? Sana yumruk atıyordu bu.
Ölmez lan o.
Ha, adamın mermisi yokmuş. Daha var. Daha var. Daha olması lazım. Önümde
Watch out!
Burada bir yerde
içeri girdi.
Nerede?
olmasın.
Sola geçti. Karşıya geçti. Size geliyor.
Geldi bize.
Ay öldü.
Ya ne yapıyor ki bu? Bu deli mi bu?
Ne işiyor lan bu?
Abicim Scarlet'e bu arada buff gelmiş arkadaşlar. Gene bunu size kimse söyle, ben söylerim. Scarlet buff çoğu kişi biliyordur zaten bunu da.
I got supplies.
Scarlet baya baya güçlendirildi. O yüzden Scarlet'ciyi bugün deneyeceğim, hep beraber de bir karar verelim. Gerçekten o güçlü dediğimiz muhabbete geldi mi bu silah? Buradan zaten hızlı bir şekilde direkt piramide doğru oynayacağız da. Lan. Araba mı geliyor?
Gezin galiba. Benim ben.
Bizimki. Tılsıntınız var mı tılsıntı?
Isıntı.
Fısıltı yok. Fısıltı var.
Gel al abi. Gel al abi.
Şu uçan Spider-Man'i vursak ya.
Tamam.
Benim kilimi çalıyor.
Harbi.
Yok çalmamış, tamam. Ulan dohlar, bir benim lootuma mı göz diktiniz? Ne var bunun içinde? Tamam. Aa, flare guncık atmışlar. Rushlamadık mı bir anda orayı?
Neresi? Kullanayım mı abi?
Ulan senin ağzına.
Isıttık orayı.
Ne, kime sıkıyorsun?
Takım güveniyoruz. Evet, güveniyoruz mu bana?
Sana çok iyi güveniyoruz dostum. Hemen gidebilir misin lütfen?
Tabii tabii.
Tam nereye gidiyoruz abi?
Dümdüz git buradan, olmadı firavuna çıkarız ama önümüzde bir flare guncık vardı. Burada adam var, adam var solda.
Lan lan.
Toki arkası adam var.
Hı.
Adam var. Saat.
Lan.
Ananı. Oha! Oha!
Yes, in the Turkey.
Ay!
Oy!
Ay anasını.
Nerede vurdu?
Gel gel çatıya gel gel. Kriz gel dur, içeri gel içeri gel üste gel.
Bunu aldım.
Üste gel üste gel üste gel.
Nasıl uçtuk?
Bomba at bomba at.
Geliyorum, geldim.
Ananı!
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok bomba at.
Mami'yi sıktım. Mami özür dilerim.
İçeride.
Ben fake atıyorum, oyna abi.
Burada.
Sağda sağda sağda.
Lan vuramadım. Döndüm gene vuramadım.
Git basıyor.
Çok iyisin.
Helal helal.
Oğlum ben solda ve sağda var zannettim. Sola bir adam geçtiydi. Fake yemişim.
Şuraya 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 geç kaçtı o.
Watch out!
Evet o çıktı bilerek bence, bu pusuyordu.
Ha. Oğlum çok akıllı oynadılar lan.
Şeref.
Vallahi akıllı oynadılar. Yemin ediyorum beynim yandı. Helal olsun.
Ha geliyorlar.
Adam geliyor, halledeceğim. Çekil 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 dostum. Ben bu canlı o adama face to face girmek istiyorum. Var mı izniniz?
O var abi.
Tamam.
Var.
Evet go.
Tamam var abi.
Tamamdır arkadaşlar.
Öyle mi?
Bak.
Abi bak geldi.
<laughs> Yok yok, aynı yerde abi. İki kişi. Canı yok onun.
Gitti bir.
Helal.
Göstermiyor.
Bekliyor merdivende o büyük ihtimal.
Yukarı çıkıyor.
Yukarı.
Sola geçti.
Solda direkt aynı.
Ne yapan ne yapan, nereye giden bro?
Nereye nereye?
Barış abi gel.
Bebeğim benim be.
Aa bunlar az önceki galiba.
Aşağı düş, aşağı düş. Aşağı düş. Al bunu aşağı atsana. Hadi.
Öldü be.
Lan koş.
Nerede adamlar? Sasuke burada adamlar nerede?
Orada Uzi ile sıkıyorlardı. Uzi ile sıkıyorlar. Abi ciddi yemek.
Gördün.
Canaz, Canaz ona vurdum baya.
Alttaki GG, alttaki GG.
Gene Canaz.
Canını bas abi, canını bas. Acele etme, acele etme.
Beklesene bana ya. Aha! Başkası vurdu onu.
Aa, birbirini vurdu aynen.
Ya yeter. Seninle mi uğraşacağım? Bombanın güzelliğine bak.
Sola adam geldi Barış abi, dikkat.
Watch out!
Gitti soldaki.
Nerede?
Tamam, bekliyoruz, bekliyoruz. Soldaki gitti.
Lan adam yukarı çıkıyor.
Bu tek kaldı.
Dışarı atladı.
Aşağı düşürdüm.
Yukarıda mı?
<laughs>
Helal olsun lan. Nerede?
Adam aşağı düşerek öldü.
Gitti.
Solunda adam var. Doh bu. Ne diyorsun sen ya? Sebzemen. Sebzemen. Sebze.
Şurada da var abi bir
Marked a location.
Gerçekten.
tane.
Nerede var? Oğlum bir dakika ya.
Marked a location.
Bu kar havaya çıkarken vurmak çok saçma değil mi?
Evet.
Abi 20 saniye kaldı, çıkalım.
Çıkalım. Oğlum adamın buradan yukarı çıkması çok mantıksız.
Oy benim de.
Direkt vuruyor seni bu arada. Crazy hadi crazy. Adam direkt düz çıkıyor.
Aa ben çıkamayacağım.
Bence vurulmaması lazım. Sasuke yanındayım. Korkma.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Ses var mı?
Var. Aa, açlar açlar açlar.
Daha yeni açlar değil mi?
Geldim.
Evet evet, karşıya git.
Allah! Ses verme.
Ay ben çok kötü oynadım. Crazy sol arkan. Crazy arkan.
Arkam oynuyor mu?
Barış abi. Arkan arkan arkan. Son bir arkan Barış abi.
Watch out!
O bir tane var.
Lan arka. Oo, arkayı aldı zannettim.
Çok kalabalık. Arkaya bir tane vurdu.
Evet, onu vurunca öne döndüm.
Birini
Yukarı çıkıp onları vuruyoruz.
Ah lan. Nereden çıkacağız?
Hemen şu sağdan.
Var mı?
Piramitte belli bir dakika sonra çıkacaklar ya. Hani firavunu keseceğiz. Oyunun alan dışına atacak. Biz onları Nova Köprüsü'ne bir yakalayacağız. Oyunun attığı alana göre. Bam.
I'm recalling a teammate.
Yetişmez sanki.
vuruyor mu abi?
Hayır.
Gel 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 gel.
Aha. Aha, o lazım bize, o lazım bize, o lazım bize. Karel mi o?
Aha. Evet evet.
Oy. E biz nereden vuracağız bu adamları? Bu adamlar bize lazım. Ulan girmesinler be içeri. Arkada buggy'de adam vardı. What? Arkada buggy'ler var. Neyse sal.
Abi bunlara pusu atalım mı?
Onlar da gelir büyük ihtimalle.
Nasıl atacağız ki pusuyu buraya?
Abi bekleyeceğiz adamları.
Birilerini öldürmüşler lan burada. Bu ne?
Bize bak, şunun altında bekle mesela adamlar.
Aynen. Tam burada bekliyoruz.
Watch out!
Antikizem öldü.
Adam var. Ben bunu aldım. Oraya bakın siz odaklanın. Lan ölülerim. Benim lootumu lootlamışlar. Barışçı lootu. Barışçı size bu oyunu yar etmiş. 6x'imi almışlar. Crazy'nin lootu.
Hadi.
Benim adamlarımın lootu. Movu kapının arkasına mı?
Aa, geldi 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 geldi.
Oradan çıktılar demek ki.
Nerede?
Aha.
Bir gitti. Gel.
Gel.
Bir tane daha gitti. Son bir. Son bir, oynayın oynayın.
Geldik.
Şurada şurada şurada.
Watch out!
Aşağıda son bir.
Nerede bu?
Nak.
Ha üstteymiş. Tamam bitti.
Çok güzel. Oğlum bunlar.
Şimdi tavala bunları. Al tava.
Yok
Tavaya gerek yok. Gel tavala ya. Tamam. Amerikalı tavalasın.
Amerika bizim
İntikam abi
Şimdi
suçumuz.
intikam.
bunların son adamı nerede? Dörtlerdi. Al abi.
Birini sen vurdun ya abi.
Evet.
Geldiğimizde.
Ha o aşağıda adam mı bıraktılar bunlar?
İşte 3 bunlar. Ha.
İlkel çağların suyu var. AVM var. AVM'yi çektim ben.
8, 8x de var.
Çek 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 çek.
Bunlar AMR'de vardır bunlar da şimdi.
Aldım.
Bir de üstü.
Atladık artık. Yapacak bir şey yok. Anasının nikahı. Araba lazım.
Solda.
Şurada motor var. Şurada motor var. Şimdi bu bizi öldürmez zaten bu alan. Direkt gidelim.
Ben gidiyorum.
Crazy gel gel, motor daha hızlı. Nerede fight diyorlar?
Solda şu su şehrinde büyük ihtimalle.
Terasta ev. Evet, araba kafa atmış oraya. Tele baktım. Telde adam yok gibi.
Buggy var. Çekeyim mi buggy'ye?
Al istersen o buggy'yi ya. Kimse yok gibi. İki takım orada fight diyor. Circle'a doğru oynayacağız.
Bas bas bas.
Var.
Dolu dolu.
Bir S1 body, bir S1 body.
Çok iyisin Sasuke.
Tek kişi vurursun. Bir S1 body yedi zaten.
Tek mi, emin miyiz?
2 2 2.
Tek tek. Aha iki. Relax abi.
Bekle. Kapıyı aç bana.
40 kapı. Heh.
Tamam.
Git basıyorum.
Molotof var bende abi istiyorsan.
Son adama bakacağım. O da şurada mı?
Helal.
İkisi de gitti, tamam. Bomba, zıplamalı bombalar.
Öyle çok iyisin öldü aynen ikisi.
Zıplamalı bombalar güzeldir böyle. Tadını severim. Zıplatacağız. Teker teker.
Evet.
Bunlar, ben size bir şey söyleyeyim mi? Köprü altı yapacaklar. Net. Net söylüyorum.
<laughs>
Köprü altına girecekler. Başka çareleri yok.
Direkt sanırsın yiyorlar. Girin sen.
Bana mı denedi o sniper'ı?
Evet.
Onlarda da amele var.
Oy.
Bana deniyor.
Bize de var. Nereden?
Şuradan mı deniyor bana? Bir daha deneyemiyor.
Orasıymış.
Bak sen bak. Burada da var abi bir kişi.
Tamam. Nerede?
Arabayı teker al.
Bakış açısındayım. Zeplemen geldi. Zeplemen geldi hanım.
Evet septem.
Bize.
3 vs 4 değil galiba. Ay.
Ya sıkıntı yok peki ya.
Evet, çok iyi.
Alanda arkadaş onu kaldırmaya gidecek.
Köprü köprü al köprü altı.
Hop. Tamam.
O işaret şeyi var abi.
Çok iyi. Ben alayım mı burayı şimdiden?
İzleyiciler.
Kardeşim gel gel gel.
Yok yok orayı alayım mı şimdiden?
Yanıyor olabilir.
Alta mı geçti o?
Gördüm. Gördüm. Şurada. Adam var. Bu can basıyor. Ben ona bomba çektim. Anam. Hadi be çocuklar.
Aha ne? Bunlar nereye çatıştı ki?
Şuradan vurdu. Adam var. Geliyorlar. Gitti. Diğer de evde.
Sol sol sol. Çok iyisin.
Üf ne bu be.
Let's go, let's go.
Grassman misin be abi?
Bak vururken sana baktım. Amerika'ya bir selam çaktım. Siz bizi kıskanıyorsunuz. Güzeldi. Tamam. 10 numara 5 yıldız.
Güzel bir oyun. Şurada Az kademesi de 5 maç oynayınca bir şeycik daha verdi. Gayet tatlı. Sebzemen. Ekran paylaşıma bak.
Helal olsun lan.
Ekran paylaşıma bak.
Sebze Evet.
Hiç sebzemen bro. Gördün mü resmi?
<laughs> Ha, sebze mi?
Bu sebze adam. Sebze adam. Gördüğünüz gibi.
Kalsın bence bir şey. Sebze adamla arada oynarsın abi.
Aynen sebze adamla oynarım arada eğer tabii ki isterim. Ben beğendim. Güzel konu. Kaç kilim vardı sen MVP oldun lan?
Bilmiyorum ki.
17.
7 kili var.
Abi booster'ım booster iyi booster'ım var.
Aa, öyle diyorsun. Güzel bir sayı, güzel bir bitiriş, güzel bir oyundu. 2600'e yakında bir hasar atıldı. Gayet tatlıydı arkadaşlar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zilinizi tüm olarak ekranda gördüğünüz gibi ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekran gördüğünüz videolardan hangisini izlemek istersen o videolara tıklayıp izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.